Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yamaç'la beraber Sno Day çekiyoruz. İnşallah bu geçenki Sno Day videosunda ses gelmemiş. Bu sefer gelecek mi bilmiyorum. Değil mi Yamaç?
Arkadaşlar evet ben geldim. Daha demin yoktum kafa. İki ben de şeyi taktım.
Tss. Ah! The...
Bu arada arkadaşlar bir tane sahte haber çıktı Roblox tehlikeli diye. Tehlikeli diye.
Evet, evet, Roblox tehlikeli bir haber çıktı. Herkes Roblox kapanacak diye dedik bir şeyler diyor ama yok, kapanmaz.
Arkadaşlar kapanmaz, merak etmeyin. Neden? Çünkü zaten bir kere kapanacak dediler, kapanmadı.
Hep yalan atıyorlar, hep. Su.
Haberciler yapacak bir şey bulamamış, hemen bir ifşalıyorlar.
Yamaç, ben o kulenin parkurunu yine bitireceğim. Çok canım çekti de şuradan inşallah bir çıkarım.
Nerede?
Lan bir çekil dayı.
Çınar kartopum orada mı?
Aa!
Havada peki kar, havada kartopunu gördün mü?
Yok abi, ben iki metre uçtum. Ne iki metresi? üç beş.
Hadi be. Uy! Uy! Allah! Düşüyordum aşağı. Çınar kaç metre uzaklıktan adamı aşağı attı.
Oy. Piu.
Arkadaşlar bu arada sakın korkmayın. Öyle bir şey olmaz.
Hu.
Ya bu arada eğer gerçek haber olsa yani birkaç dakika, on dakika falan olur yarım saat.
Hu.
Ama bu iki dakikalık bir şey. O yüzden hiçbir bok olmayacak.
Arkadaşlar, Yamacın dediği gibi bir şey olmaz.
Bu arada Keltoş anla. Bir tane adam, keltoş bir adam anlatıyor. Kafana, kafasına ilk başta bir kafasına saç diktirsin, ondan sonra ifşalasın.
Lafımı çaldı.
Keltoş babanın üstüne koy.
Gel doş babana koş lebede doş.
Lan ben ne? Ben, oğlum ben ne?
Bak.
Şuna ben bitirdiğim arkadaş. Ne oluyor lan?
Yamaç sen neredesin? Biz seni göremiyorum ya.
Kuleye çık, kuleye çıktım.
Hangi kuleye?
En son güncellemeye gelen.
Ya sen nasıl oradasın ya? Biz burada şey köprünün orada V S atıyoruz agalarla. <laughs> Su.
Ben geliyorum.
Çınar göklerde kartal gibiyim.
Göklerde kartal gibiydi.
Çınar, Çınar söyleme şarkıyı. Ben normal söyleyeyim. Ondan sonra telif yemeyelim.
<laughs>
Bir, bir videoda telif yedik zaten.
Ya o video çok iyiydi ya.
Parkur videosu.
Ha, orada telif yedik. Ya bütün video şarkı söylediğimiz için
Telif yedik.
<laughs> çok güzel de yedik.
Bu arada Çınar sana bir şey diyeyim mi?
He.
Sana kötü bir haberim var.
Ne?
Senin bilgisayarın kötü.
Nereden biliyorsun?
Oğlum bak sen video çekiyorsun kasarak izliyor. Abim eski babamın telefonuyla çekiyor. Kasmıyor. Nasıl acaba?
Ya onun bilgisayarla alakası bile yok Yamaç.
Ne alakası?
Kaliteyle. Videom kalitesiz olduğu için, bilgisayar değil. Çünkü ben doğru
YouTuber'da ilk baş
yani ka- video kalitesiz, bilgisayar değil. Bilgisayar çok iyi oğlum, sen hayırdır lan. Arkadaşlar bu Yamaç var ya, daha televizyondan oynuyor, bana laf atıyor lan.
Monitör yok. Kocaman televizyondan oynuyor.
Ko lan kocaman dediğin benim bilgisayardan küçük lan.
Hayır bu arada. Daha büyük.
Hayır lan sallama, benimki seninki bin kat daha küçük benimkinden.
Biraz ikimizin avuç eli de aynı. Kaç, kaç avuç söyle. Bir, iki,
üç, dört, beş.
dört, beş, altı.
Sallıyorsun Yamaç, ne e, ölçüyor? Abi
Sen gerçeği söyle, ben de gerçeği söyleyeyim.
söyle.
Kaç avuç?
Kaç?
Hadi aynı anda. Üç, iki, beş.
Ne, yukarıdan aşağı mı? Yandan yuk ya yandan yana mı? Yukarıdan aşağı mı?
Yandan.
Ha, bir, iki, üç, dört, beş. Benimki altı.
Eğer şey, şeye geldiyse sayılmıyor.
Dışarı değil, bildiğin beş avuç. Ay beş diyorum.
Bir şey şöyle. Ya oğlum bir konuşuyorum, iki saniye kasma atamadan duramıyorum.
Ev.
Böyle üç yüz bin lan, o kadar tutarım ne yapacağım?
Göklerde kartal gibiydi.
Söyleme bak, telif yiyeceğim.
Lan oğlum yersek yiyelim ye.
E o zaman eve Boşuna gider.
Yersek yiyelim. Boş verin arkadaşlar.
Havuç mu yiyelim, ne yiyelim?
Telifi yiyelim gitsin değil mi?
Yok zeytin.
Aa, aa, aa. Bak. Dur şu. Şu Azez mi ne okuyamıyorum ya. O kadar hareketli ki okuyamıyorum. Ne ismi? Aziz mi? Ya okuyamıyorum, bir durun ya. O, onu Azez bak doğru demişim.
Evet Aziz. Aziz Anlı. Aziz Anlı.
Aziz Anvır ne lan?
Harbi ne lan o? Vurma. Çınar ondan ondan ondan
Ey.
yirmiden aşağı yirmiden aşağı aşağı seviyelere vurmuyoruz, onlar bize vursa da.
Vuruyoruz.
Tamam. Vurma yirmiden.
Oğlum daha ben de yirmiden aşağıdayım.
O zaman sana vuralım. Vurmuyoruz.
Ev. Hayır lan, yirmiden aşağılara vuracağız. Ondan aşağılara vurmayacağız.
Aa evet. Ama böyle şöyle yavaş hareket edenlere de vurmayacağız. Mesela küçük. Bana bak neredesin?
Göklerde kartal.
Ulan telif yedik.
Yedik. Harbi yedik lan.
Yedik.
Cici. Yedik yedik lan telifi. Arkadaşlar geçmiş olsun, telif yedik.
<laughs> Bağırıyor ya. Çınar ben cennete geldim diye.
Lan cennette ne işin var senin?
Biliyorum işte vallahi.
Arka Arkadaşlar cennet dediği yer de su.
Araba. Evet.
Bakın şimdi sizi oraya getireceğim bakın. Cennet dediği yere bak. Şuradan mıydı lan? Yoksa şu...
Nereden olduğunu hatırlamıyorum.
Ha şuradandı galiba. Bakın. Bakın cennet dediği yerde şura. Bura. Cennet dediği yer buraya. Bak. Geliyor buradan geliyor. <laughs> Bak şimdi onu göreceğiz burada. Bak cennet dediği yere. <laughs> Orada <laughs> orada bekliyor. <laughs> Ya evet arklar. <laughs>
Burada gizli bir yer var.
E buradan orada bir şapka var. E cennet.
Gel.
Evet burada bir şapka var. Bak yürü. Yürü lan.
Yürüyemiyorum.
Lan yürüsene.
Yürü. Sil kanka. Yürü kanka. Yürü lan.
Ver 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 ver.
<laughs> Dur ya.
Ben neden çıkamıyorum?
<laughs> Yamaç. Ha, ben çıkıyorum. Sen niye çıkamıyorsun?
Hala götüme vuruyor ya.
Bak gel bak. Bak orada bir şapka var.
Abi sende var mı?
Yok. Onu almak zor.
Geliyorum.
Kaldı.
Neresi zor ki? Bence bu götünde element var.
Kim?
Sen.
Lan bak bu ne burada bak.
E, neresi bunlar var?
Oraya zıplamak zor.
Zıplarız ha. Oradan zıplayamıyorsak bana buradan zıplayamıyorsak.
Oradan zıplayabileceğiz mi? Şuradan.
Oğlum bunu alanlar varsa da nasıl aldılar? Alan var mı? Var.
Var var. Ya bak nasıl alacağız?
Dur bekle. Altına geleyim ben de buradan böyle altına zıplayayım.
Vur! Vur bana! Vur! Aa! Vur! Aa! Aldım! Aldım! Aldım. Aldım. Bak.
Ben de istiyorum.
Lan dur. Ee, gel. <laughs>
Ya ben de istiyorum. O şapka çok
Ama korkunç.
korkunç değil bana.
Bence korkunç. Ben bunu takmam.
Ben takacağım. Hadi. İki saat zıplayamıyorum ya. Dur şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey mantıklı. Bak. Oğlum suda olduğumuz için iki saat gidemiyoruz.
Neyse arkadaşlar, Yamaç yarın alır. Ben burada videoyu bitiriyorum. Ee, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.